Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Emsan, bone yeni Defne altmış parça, on iki kişilik yemek takımı, altı bin dokuz yüz lira. Emsan, prizma gri kek kalıbı, üç yüz on iki lira. Madame, Coco Nano seramik, yedi parça tencere seti, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bayan, altılı düz renkli rahat pantolon tanesi, yüz elli beş lira. Ahşap, çekmeceli banyo kırlı çamaşır dolabı, dokuz yüz lira. Erkekler için fermuar cepli, bahar ve sonbahar ceket, iki yüz on altı lira. altı parça, porselen kahve çay seti, sekiz yüz doksan lira. Üçlü, şık desenli plastik servis tepsileri, iki yüz yirmi yedi lira. Karaca yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. on iki parça, çerez sütlaç sunum seti, yüz seksen lira. Bayan zarif spagetti askılı elbise, iki yüz yirmi sekiz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kumtel, beyaz cam ankastre, set iki yıl garantili, altı bin beş yüz doksan lira. altı parça, granit cam kapaklı tencere seti, dokuz yüz lira. dört adet, çelik yiyecek saklama kapları seti, üç yüz lira. Renkli, çift duvarlı cam, kahve kupa bardağı, yüz kırk yedi lira. Bayan, püsküllü ipli omuz çantası, iki yüz elli beş lira. yirmi dört parça, altı kişilik desenli, porselen yemek takımı, bin iki yüz yirmi lira. Bayan, şık yanı büzgülü yüksek bel etek, iki yüz yetmiş bir lira. altı kişilik, papatya kahve, fincanı takımı, beş yüz elli lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. yüz santim boyutunda beyaz mermer, desenli yuvarlak katlanır masa, dokuz yüz elli lira. Çiçek, desenli askılı elbise on altı on sekiz yirmi beden arasında bulunmaktadır, fiyatı iki yüz on lira. Zarif, seramik baharat kavanozu seti, üç yüz yetmiş sekiz lira. Kaşıklı, paslanmaz çelik baharat kavanoz seti, yüz otuz sekiz lira. üç katmanlı, bölünmüş şeker fındık saklama kutusu, yüz sekiz lira. iki adet, kulplu seramik fırın tepsileri, yüz yetmiş dört lira. dört katlı, ayakkabı rafı, yüz doksan dokuz lira.
beş parça, kapaklı cam kase seti, doksan bir lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. altı adet, çay fincanı ve fincan tabağı seti, altı yüz yetmiş üç lira. on sekiz parça, porselen beyaz kara yemek takımı, dokuz yüz otuz altı lira. üç parça, erkek çocuk rahat iç çamaşırı seti, yüz kırk dört lira. üç katlı, plastik pasta standı, yüz on beş lira. altmış parça, porselen yemek takımı, bin yüz üç lira. Çift kişilik Luminous kelebek, polyester yatak takımı, altı yüz kırk üç lira. Erkekler için düz renk üstü sığır derisi ayakkabı, üç yüz yirmi beş lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, üç yüz kırk iki lira. Küçük, büyük kapasiteli kozmetik çantası, yüz otuz beş lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kütahya, porselen yirmi dört parça yemek takımı, iki bin kırk lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, iki bin yedi yüz beş lira. Porland, porselen yirmi dört parça yemek takımı, iki bin sekiz yüz elli lira. on iki parça A Porland kahve takımı, beş yüz seksen bir lira. Karaca, karbon çelik dikdörtgen fırın, tepsisi yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz altmış lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. yirmi iki santim boyutunda indüksiyon tabanlı derin çelik tencere, altı yüz on beş lira. Kulplu Paşabahçe borcam dikdörtgen tepsi, yüz seksen beş lira. Kırmızı, baskılı nevresim takımı, üç yüz elli sekiz lira. Bayan, düz renk spor ayakkabı, iki yüz yirmi sekiz lira. on sekiz parça, altı kişilik kahve fincan takımı seti, altı yüz doksan dokuz lira. Metal, oval servis tepsisi, üç yüz on lira. Lav, tek parça saklama kabı, doksan sekiz lira. altı parça, paslanmaz çelik tencere seti, altı yüz doksan dokuz lira. Vakumlu, kapaklı altılı erzak kuru, gıda saklama kabı, yüz elli lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. bir adet, yumuşak yatak yastığı, iki yüz elli altı lira. yirmi dört parça yemek takımı, bin iki yüz lira. Altın başak, indüksiyon döküm derin tencere yirmi santim boyutunda, beş yüz on lira. Granit, çaydanlık takımı, dört yüz doksan dokuz lira. Acar, Platinum sekiz parça tencere seti, bin elli yedi lira.
Güral, porselen altı kişilik yirmi dört parça, çiçekli yemek takımı, bin üç yüz doksan lira. Kütahya, porselen on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, bin iki yüz doksan lira. dört adet, okaliptüs düz yaprağı kamyon, desenli mutfak havlusu, iki yüz elli beş lira. Taşınabilir, ilaç kutusu, yüz elli lira. altı parça, banyo aksesuar seti, beş yüz doksan lira. Taşınabilir, iğne iplik kutusu, iki yüz elli lira. dört parça, seramik çizgili çorba, üç yüz on altı lira. üç adet, pamuklu el yüz havlu seti, üç yüz yirmi lira. Moda, kapitone çapraz çanta, yüz yirmi lira. Ön, yıkanmış kapitone yatak örtüsü, dört yüz doksan dokuz lira. Kaşıklı, seramik şekerlik, iki yüz yetmiş yedi lira. Kadın, pul deri omuz çanta, yüz seksen dört lira. Bayan, günlük düşük üst kaymaz, düz spor ayakkabısı, yüz seksen lira. Bayan, hava yastıklı spor ayakkabı, iki yüz seksen lira. Seramik, fırın tepsisi, dört yüz doksan dokuz lira. bir adet, meyve kasesi, iki yüz otuz dokuz lira. Altılı, dikdörtgen ahşap standlı, şeffaf kapaklı kahvaltı takımı, yüz yetmiş lira. Üçlü, paslanmaz çelik kapaklı saklama kabı, iki yüz lira. Dikdörtgen, kayık tabak otuz santim boyutunda, yüz altmış lira. Altılı, renkli seramik kupa, üç yüz on beş lira. Rosa, servis tabağı yirmi altı santim boyutunda, yüz yetmiş lira. Rosa, üç parça kayık tabak seti, üç yüz doksan lira. Merlin, yedi parça tencere seti, iki bin sekiz yüz yirmi lira. iki adet, tek tavaları yirmi sekiz çarpı seksen altı santim boyutunda, yüz doksan iki lira. Renkli kahve ve çay bardağı toplamı, iki yüz yirmi sekiz lira. Yumuşak, banyo halı paspası, yüz yetmiş bir lira. Bambum, taşe ve maye çaydanlık takımı, dört yüz otuz dokuz lira. Soket, yedili kadın çorap, seksen iki lira. yirmi altı santim boyutunda granit tartı kalıbı, iki yüz yirmi yedi lira. Acar, porselen yağlık sirkeli tuzluk, üç yüz otuz lira. Karaca, yüzde yüz pamuklu çift kişilik nevresim seti, beş yüz on lira. Mavi, beyaz seramik çorba kasesi toplamı, üç yüz on lira. Kadın, siyah yüksek bel toparlayıcı esnek tayt, yüz yetmiş lira. Paşabahçe, altılı gold bardak, iki yüz yirmi lira. Paşabahçe, istiflenebilir iki adet kase, yüz on beş lira.
Çift taraflı iki yüz çarpı iki yüz yirmi santimetre boyutunda, çift kişilik nevresim seti, iki yüz altmış dört lira. üç bölmeli, sunumluk cam kafes, iki yüz kırk dokuz lira. Karaca, borosilikat mini cam çaydanlık, üç yüz elli lira. Karaca toz, torbasız elektrikli süpürge üç yıl garantili, iki bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Altılı çay bardağı, fiyatı yüz on beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.